Doktor Osman Gürün'le birlikteyiz. Ee, Sayın Gürün, sizin çevre konusundaki hassasiyetinizi de yakından biliyoruz, takip ediyoruz. Muğlalılar da biliyor. Bu konuda da e, yargıya taşıdığınız meseleyi bize söz eder misiniz biraz hızla ve bunun üzerinden konuşup tartışalım. Gündem yoğunluğu içinde bunu unutmak istemiyoruz.
Tabii.
Buyurun.
Evet, memnuniyetle. Ee, öncelikle programa katılan Sayın Tatlıoğlu'na, Sayın Gökhan Günaydın'a ve Levent Kök'e e, selamlarımı iletiyorum. Tabii Gökhan Bey oradayken benim tarımla ilgili çok fazla e, bir şeyler söylemem pek haddimi aşar gibi geliyor. Ama yaşadığımız olayı, Muğla özelinde yaşadığımız olayı ve geçmişten beri yaşamakta olduğumuz en son nokta konulan noktayı anlatmak isterim.
Estağfurullah sevgili başkanım.
Gerçekten Muğla'nın yüzde altmış sekizi orman, sekizini yaktık, altmışı kaldı. Ee, ve bununla ilgili baktığımızda Türkiye zeytin alanı sekiz e, milyon sekiz yüz doksan bir bin dekar. Muğla bir milyon on iki bin dekar. Yani yüzde on biri, on bir virgül yirmi beşi zeytinlerin e, Muğla'da bulunuyor alan olarak. Ama e, başka yönden baktığınızda çelişkiye yüzde altmışı Muğla'nın maden arama ruhsatı almış durumda. Yani bu biraz önceki değerlerimizi söylediğimizde bütün bu yüzde altmışın içinde orman, zeytinlik alan, sit alanları, e, birinci derece sit alanları ve hepsi var. Yani yukarıdan nasıl verildiği belli olmayan maden kanunuyla ilgili her yeri bize sormadan, yani yerel yönetimlere sormadan, oradaki değerlerin ne olduğunu bilmeden veya araştırmadan herkese maden ruhsatı veriliyor. Üç tane termik santralimiz var. Onlara sürekli alanlar yaratılarak o termik santrallerin atılan imzaya ve iki bin elli üçte e, sıfır karbon dediğimiz bir anlaşmaya imza attık. Ama üç tane termik santral hala harıl harıl çalışıyor ve e, kömür e, çıkarmak için çok de değişik yerlerde ve sulak alanların, yani suyu temin ettiğimiz alanlarda kazı yapmakla ilgili çabaları devam ediyor. Bu gerçekten e, Muğla'ya, e, diğer bölgeler de var ama ben Muğla özelinde söyleyeyim, bağrına gerçekten bıçağın saplanması demek. Bununla ilgili daha önce çok defalar getirdiler ama rahmetli e, Gürol Hoca'yı, Gürol Ergin Hoca'yı anmak isterim. O da mecliste arkadaşlarıyla beraber Gökhan Bey'in de içinde bulunduğu grupla buna büyük bir mücadeleyle e, meclisten e, geçmesine müsaade etmediler. Fakat şu anda bu kanunla, kanun değil yönetmelikle, yani kanunun altında kanuna aykırı yönetmelik çıkararak e, bunu yapmaya çalışıyorlar.
Yönetmelik.
Bütün hazırlıklarımızı yaptık ve bununla ilgili gerekli olan e, çalışmayı yapacağız. E, Muğla'da şu anda on altı milyon sekiz yüz otuz üç bin zeytin ağacımız var. Biz bunları arttırmak için belediye olarak e, çeşitli alanlarda yeni e, zeytin dikimleri için dağıtım yapıyoruz ve onlara bakımları için, daha iyi üretilmesi için e, onlara yardımcı oluyoruz teknik elemanlarımızla. Ve biz iki bin on dörtten beri, yani büyükşehir olduğumuzdan beri tarım ve hayvancılığa özellikle önem verdik ve onunla ilgili çok önemli yatırımlar yapıyoruz.
Evet.
Muğla nedir, en büyük sektörü nedir diye sorulsaydı daha önce de e, turizm denirdi. Ama şimdi çok şükür bu kadar yıl içinde e, yani on dörtten itibaren özellikle vurgu yaparak ve o konuda e, çalışmalar yaparak Muğla turizm ve tarım kenti denmeye başladı. Gerçeği ifade etmeye başladık ve biz bunu yaparken e, toprak tahlillerini yaparak, e, gübre ihtiyacını ortaya koyarak, çeşidini ve miktarını ortaya koyarak ve Muğla'da e, zeytin başta olmak üzere ceviz gibi, badem gibi ve diğer kestane gibi e, ürünlerin artmasını, e, incirin artmasını ama buna bağlı olarak da şu ana kadar bir ekonomik değer ifade etmeyen ve mevcut olmayan sakız ağacı gibi e, dönüm başına verimi çok yüksek olan e, çeşitli e, bitkileri e, yap, e, teşvik vermeye çalışıyoruz. Biz bunu yaparken mevcut olan e, zeytinliklerimizi maden ruhsatı vererek o bölgeleri talan ediyoruz. Bakın maden ve mermer bizde, mermer ve kömür. Mermer kütük olarak satılıyor. Yüzde sekseni kütük olarak satılıyor.
Evet.
Ve hiçbir katma değer üretmeden satılıyor.
Evet. Evet.
E peki mermer beş sene sonra tekrar e, yeniden doğada var olacak mı? Hayır, gitti bitti. Ama benim e, ona e, hakkım yok çünkü o mermere ulaşıncaya kadar ormanlarımı ve şimdi de zeytinlik alanlarımı talan ediyorlar. Bu anlaşılır bir şey değil. Yani eğer bize en düşman olan bir ülke Türkiye'ye zarar vermek istese Öncelikle bu varlıkları ortadan kaldırmaya ve onu yoksul hale getirmeye çalışır. E, ama Muğla, e, biz başta olmak üzere bütün sivil toplum örgütleri ve Türkiye buna karşı çıkacak ve bunun <clears throat> hayata geçmemesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Koruma noktasında ve tarım noktasında neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, korumayla ilgili sizin de ifade ettiğiniz gibi Muğla'nın tümü bu konuda çok hassas. E, o bakımdan e, biz sadece onlarla beraber hukuki yönden kurumsal olarak onların kervanına katılıyoruz e, ve gerekli olan mücadeleleri yapıyoruz. Ama sivil toplumların e, e, inisiyatif kullanması çok önemli burada ve halk kendi coğrafyasına sahip çıkıyor. Tarıma sahip çıkmamız lazım. on dörtten beri, iki bin on dörtten beri çalıştığımız konu o. Çünkü kıtlığa doğru gidiyoruz. Her ne kadar her şey bol görünüyorsa bir yerden, yani başka bir dünyadan bahsediliyormuş gibi bir şeyler söyleniyor.
Evet.
Ee, siyaseti çok değerli e, katılımcılar yapacaklardır. Ama biz Muğla'da, evimizde e, bunları yaşamıyoruz. Yani şu anda herkes ev bütçesini nasıl götüreceğini ve eve rızkını, ekmeğini nasıl götüreceğini e, hesaplamakla ve şaşkınlık içinde bizim halimiz ne olacak diyor. Bakın Türkiye'de döviz takip edilmezdi daha önce. Herkes şu anda e, haberlerde sağ alt köşede çoğunuzun vermiş olduğu dövizin nereye çıktığı, nereye indiği. Hani demişlerdi ya dövizle mi maaş alıyorsunuz? Öyle evet. Değil. Öyle olmadığı da belli oldu. Tencere boş. Ve dolayısıyla bu e, kesinlikle aç adamın dini imanı olmaz. Toprağına hücum ediliyor, ormanına hücum ediliyor, zeytinine hücum ediliyor. Bir de kıyılarda özel çevre koruma alanlarında bakanlığın kendisinin plan yapma yetkisi var. Turizm Bakanlığı'nın ayrı kendisinin plan yetkisi var. Ve bu yetki başka türlü kullanılıyor. Yani bunu e, bununla ilgili önlem almaktan, karşı çıkmaktan, dava açmaktan hala geri durmuş durumda değiliz. Hücum devam ediyor. Dolayısıyla e, biz burada şu anlayışla ve elimizdeki imkanlar çerçevesinde, çünkü iki dudağın arasında oluyor bazı şeyler. Dolayısıyla onlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ee, ama bence e, yerele güvenmek lazım. Gökhan Bey bu konuda önemli çalışmaları yaptı. Birlikte de çalıştık. Yerele yetki ve kaynak Ama denetimin merkezihükümet tarafından yapılması lazım. Ben plan yetkisini e, ilçe belediyelerimle ve büyükşehir olarak birlikte yapmalıyım. Çizilen büyük çerçeve içerisinde ve bunun kuralları, ana çerçevesi de merkezihükümet tarafından çizilmeli ve bu denetimler sık yapılarak bir hata yapılmasını, yapıldıysa hemen önlenmesi, yerine getirilmesi lazım. Muğla, bakın daha önceden köylerimiz boşalıyordu ve bu e, gençler turizm alanlarına kayıyordu. Şimdi şerden hayır çıkarmak, şu anda gençler toprağa doğru yavaş yavaş dönmeye başladılar.
Evet.
Eğer tarım ürünleri belli bir değere ulaşırsa gençler tarıma tekrar sahip çıkacak ve e, hayvancılığa da sahip çıkacak. Bir şeyi söylemem lazım müsaadenizle Tuncay Bey.
Buyurun.
Biz keçi dağıtıyoruz. Yani küçük baş hayvanı e, çoğaltmamız lazım. Büyük baştan çok daha fazla önem vermemiz gerektiğine uzmanlarla beraber konuşarak karar verdik.
Evet.
Bu dağıtım içerisinde e, daha sonra bir genç kız diğer bir dağıtımda telefonla bize katıldı. Dedi ki çok teşekkür ederim. Bana üç tane keçi verdiniz. İki dişi bir e, erkek. Ben dedi önce korktum yapabilir miyim diye. Ama dedi şimdi yirmi yirmi beş tane daha yeni aldım, almaya da devam ediyorum ve büyük bir keçi sürüm oldu dedi. E sen ne yapıyordun daha önce diye sorduğumda ben e, lisans mezunuyum dedi. Yani lisans mezunu bir genç kız, kızlara, kadınlara dağıtıyoruz.
Evet.
Keçi beslenmek üzere, sürü yapmak üzere bir inisiyatif kullanıyor. Bence bu çok önemli ve değerli.
Çok önemli ve değerli, evet.
Gençlerimiz tekrar toprağına sahip çıkacak ve toprağını satma, ürününü sat diyoruz. O da gerçek olacak diye düşünüyorum. Ee, tarım önümüzdeki en az yirmi yirmi beş yılın daha sonra da öyle çok önemli bir ürünü ve bizim tarıma olağanüstü destek vererek bu güzel topraklardan her türlü verimi alıp önce ülkemizi doyurup daha sonra da ihracata geçebiliriz. Tabii ki teknolojiyle ilgili yatırımlar, diğer yatırımlar önemli ama önce karnımızı doyuracağız. Ee, çok şanslı bir ülkedeyiz. Ee, küçük bir e, anlayış değişikliğiyle Türkiye tekrar e, tarımda en önemli ülke haline gelebilir.
Evet.
Amacımız o.
Çok teşekkürler Sayın Gürün.